Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle görmüş olduğunuz gibi Roblox oynayacağız ve bugün oynayacağımız oyunun ismi A Dusty Trip. Yani A Dusty Trip diye okunuyor. A Dusty Trip diye yazılıyor. Hemen o zaman gelin oyunumuza başlayalım. Evet, kardeşimi de yanıma aldım ve hemen oyunumuza geçiyoruz. Oyun başladı. İyi misin? Bence kötüsün. Kapıları açtık. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi burada bir arabamız var. Güzel mi güzel.
Aa.
Çok temiz bir arabadır kendisi.
Aa, kapılar kendisi açılmış.
Yani dalga geçmeyelim. Çünkü ben açtım.
Aa, pembe mi olacak arabamız ya?
Arabanın çoğu şeyi pembe. Neden?
Sevmiyorum.
Neden? <laughs> F'ye basar.
1, 2, 3, 4.
Ben var ya elimin ayarına başladım. Şunu da koyalım.
Yaz.
Ya.
Ya.
Evet.
Ya.
<laughs> Diğer tekeri de şuraya koyacağız.
Ya şu silinmiyor, sen silersin.
Ama koyamıyoruz.
Niye?
Arkadaşlar çok saçma. Heh, evet.
Ay ben sen sil artık.
Şimdi motorları falan koyalım.
Ya pembe ama ya.
Hatta arkadaşlar bence biz bu arabayı temizleyelim falan. Bayağı bir yapalım yani.
Ya.
Sonra biz bu videoya geçelim. Acaba bu araba bu halden hangi haline dönüşecek? Gelin onu izleyeceğiz. Ve arkadaşlar arabamız o halden bu hale dönüştü. O zaman hadi geçelim ve arabamızı sürelim. Ama neden pembe? Neden?
Bir şunu.
Be ben bineceğim. Çek. Hadi aç kapıyı lan köle. Aç kapıyı. Kapıyı kapat. Arkadaşlar yaptığına bak. Servis.
<laughs>
Kapıyı kapatmıyor. Sonra düşecek. Abi beni unuttun. Evet arkadaşlar hadi bir bakalım. Şöyle biz bir gidelim. <laughs> Kardeşimin eli var. Ay.
Arkadaşlar şeker yer misiniz? Kahveli.
Kesinlikle ya. Neyse arkadaşlar biz hemen şöyle bir gidelim.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar hava kararmaya başladı. Baba.
Işıkları aç.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç. Baba.
Ya ışıkları aç.
Wow.
Ya ışık niye çıkarıyorsun?
Yıldırım. Derette.
Acıdı.
Efes Patos gerçek kaza yapmamız yok mu abi?
Bunlar yok ya.
<laughs> Efes Patos gerçek kaza çatır çutur.
Biz video çekiyoruz değil mi?
Evet.
He unuttum da.
<laughs> Arkadaşlar videoda olduğunu unutmuş.
Arkadaşlar pardon da pembe arabayı görünce videoda unuttum ya.
Pembe arabayı görünce videoyu unutsan kardeşim. Arkadaşlar ben kardeşimi satıyorum bundan sonra.
Niye baba?
0.5 kuruşa bedava.
Aynen. Abi.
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 Ne?
Abi. Abi.
Ne oldu? <laughs> Neyse bak videodayız, yapma öyle şeyler. Arkadaşlar. Şimdi hazırsanız. <laughs> Tamam ki. Arkadaşlar. Anlamıyorum. Ben burada neyle uğraşıyorum, bu niye geliyor ya? Tuvaletin mi geldi çocuğum? Aa! Efes Patos kaza.
Abi.
<laughs> Tamam git git. Arkadaş. Ananı satayım oğlum, ev varmış lan.
Geldim baba.
Ne ara geldin anasını satayım. Arabayı durdurduk.
Acaba içinde bir şey var mı?
Karga da gülmüş. Ha ha ha. <laughs> Aa! Mutant beni kovalıyor.
Aa! Dur. Kafasına vurma vursa. Aa! El!
Sen kaç kaç.
Kafana vurdu ama çocuğu.
Ben bunu ona sokmaya gidiyorum.
Neye? Ne sokacak?
Bu tahtayı.
Aa!
A.
Tahta sokuyor.
A. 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 Vay! A! Yardım! Mutantı öldürüyoruz.
Ben de mutant oldum artık.
Beynine.
Ben de mutant oldum.
Aa, ölüyorum ölüyorum, yardım! Yardım gel! Lan yardım gel biraz.
Ölmüyoruz. Gel.
Heh.
Öldüm.
Veli, oğlum ne oldu lan sana?
Abi sen de yapayım mı?
Hayır hayır hayır.
Sen de yapayım. Gel buraya.
Ya ya.
Ya dur dur. Şimdi arabayı yenilememiz lazım. Mesela bakın burada güzel mi güzel tuvaletimiz var.
Bak top var.
Bunu sıçmak için kullanabiliriz.
Bak top var. Bak top oynayız.
Bak Veli, artık çok güzel mükemmel bir tuvaletimiz var bak.
Ya oğlum.
<laughs>
Ya oğlum burada şey var. Bu var. Su falan.
Ananı satayım, benzin var lan.
Oğlum su da var. Su. Ne ya?
O sıra petrol bulan Veli. Amerika. Evet. Knok knok. Tüm benzinleri birbirine birleştiriyoruz.
Ya su al.
Çünkü benziller bize yardımcı olacak.
Ya su al.
Bize gerekecek.
Ya su da gerekecek.
Suyu sen al. Su bize gerekmeyecek.
Ya bak. Kötü.
Arkadaşlar bizim işte max mallık yani.
Abi al.
Bizim max oynayış.
Abi al.
Oo, bunda güzel benzin var be kardeş.
Abi. Abi ben öyle koydum ya.
Brrr skibidi dai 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 yes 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 skip skip.
<laughs> Hadi git.
Lan öyle niye koyuyorsun?
Yanlış oldu.
Lan. Velicim bunun yanlışı mı olur?
Abi sen de mutant olacaksın.
Bunu da skibidi tuvaletin yanına koyalım.
Sen de mutant olacaksın. Dokun.
Hayır.
Dokun.
Lan dur dur.
Dokun mutant ol.
Hayır. Hadi gel Veli. Gidelim. Futbol topunu da bu mutantın kafasına sokmaya gitmezsek olmaz.
Abi mutantlar çıkınca ne yapacağız?
Atmış kendini yere.
Ne yapacağız ama?
Köpek ölmüş vah vah.
He? Ne yapacağız?
Bilmem. O tahtayı götlerine sokacağız.
Ama sen...
Tövbe estağfurullah.
Abi. Abi. Abi.
Ayıp oluyor ya.
Sen alabilir misin?
Hayır.
Dokun bile dokun. Al.
Mutantı başka bir şeyle vuramıyor muyuz ya?
Yok. AK4 yok mu burada?
Benim.
Bomba var.
Oo. Mutanta neyse tövbe estağfurullah.
Neyse onu.
Arkadaşlar. Artık biraz fazla uzadı. Gitmeye başlayalım bence artık.
Ben niye yüzüm mavi?
Video 8 dakika olmuş ya.
Aa ya.
Arkadaşlar ben biraz metreye gidip geleyim de yoksa bu video biraz fazla uzun olabilir. O zaman ben biraz ilerleyip geliyorum. Arkadaşlar şu an şöyle gezinirken 2000 metreye gidiyorduk ki bir ev bulduk. Hadi oraya bir geçelim biz.
De.
Kesin içerisinde mutant var. Ben şu mutantlardan nefret ediyorum ya.
Ya ben de ya. Ya şunun tipine bak ya. Ya. Ne abi ben çıkayım.
Evet, şimdi inelim.
Aa yeni. Ben bunu hiç görmedim.
Sen onu duvar arkasından oyala.
Ay dur dur.
Şöyle geç, şöyle geç.
Oğlum iki tane var.
Ya sen geç. Evet bak ikisi de sana takıldı.
Şimdi ay var.
Aa, silah bulduk arkadaşlar. Bam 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 bam.
Tamam. Öpüşüyorlar mı?
Tövbe estağfurullah. Ayıp oluyor ama.
Değil mi? Değil mi? Hayır.
Arkadaşlar şu silahı da sokalım bir yere artık.
Kalkan bir şey yarar mı ya?
Kalkanı ben pek önermiyorum.
Ama ben de.
Arkadaşlar o zaman kaldığımız yerden devam edelim. Biz bir 2500 metreye kadar gidelim. Çünkü görmüş olduğunuz gibi video artık 10 dakika olmaya başlıyor. Veli gel.
Geliyorum abicim.
Geliyorum abicim.
Ve
Man face. Arkadaşlar man face işte. Kapıyı kapatsana.
adamın bana mavi.
Lan tam man face.
Bana mavi istemeyeceksin.
Tam yeşil balon gibi.
Yeşil boncuk diyeceksin. <laughs> Hayır, mavi isteyeceksin.
Man face.
Hayır.
Neyse arkadaşlar biz hemen şöyle bir gidelim.
Abi, abi.
Arkadaşlar biz bir 2500 metre şöyle bir kadar gidebildiğimiz kadar gitmeye başlayacağız.
Abi.
Evet vallahi duruyor.
Abi. 2 saat daha.
Arkadaşlar şöyle hemen biz bir 2500 metreden videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz.
Benzin mi bitti?
Lan menzil mi bitti?
Ya da su mu bitti?
Aa menzil bitmiş.
Ha. Vallahi.
Atmış kendini yere.
Bitti bu.
Oo bu az diyor. Daha fazla var mı?
Şunu al.
Neyse. Hayır hayır boş ver.
O zaman bu.
Birleştirdin mi?
Aynen.
Ya yalan atıyor.
Vallahi ben biliyorum. Abi.
Arkadaşlar. Hemen şöyle biz bir devam edelim. Bakalım bir devam edelim. Video inşallah fazla uzun olmaz. Aga ne sıkıntımız var bizim?
Su bitti. Oğlum su bitmiş ya, su.
Bizim ne sıkıntımız var acaba?
Su mu bitti acaba?
Arkadaşlar acaba bizim ne sıkıntımız var? Dur bakayım.
Su mu bitti la? Su mu? Su. Su su.
Hala var.
Ya su diyorum.
Lan benzinler mi bitti?
Oha ya.
O benzin ne ara bitti ya?
Ama başka benzinimiz yok.
Arkadaşlar benzin ne ara bitti öyle ya?
Kaç benzin oldu?
Gel bir gel gel.
Sit.
Sit, evet.
Abi.
Arkadaşlar bizim nasıl gideceğiz ya?
Ya şimdi de tekerlek bir şey oldu. Ya su bitmişti.
Arkadaşlar biz burada kaldık ama neden olduğunu bilenler bir yoruma yazsın.
Su bitmiş.
Hayır, hala iyiyiz. Skibidi tuvalet bize yardım etmen lazım. Ben ne olur ne olmaz diye Skibidi tuvalet aldım.
Bu.
Neyse arkadaşlar, bence biz bu videoyu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Dur abi.
Bir de ben niye böyle çalışmıyor bu araba? Bunu bilenler varsa yoruma yazsın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize görüşürüz.
Çok güzel.